Karaköy'deki Nusretiye Camii, ikinci Abdülhamit, ikinci Mahmud'un yaptırmış olduğu cami. Ama bu caminin tabii bir sırları, bir özelliği var. Nelermiş bakalım, onlara bakalım. İstanbul'un Tophane semtinde bulunan bu camimiz az önce dediğim gibi padişah tarafından, Sultan ikinci Mahmud tarafından yaptırılan Nusretiye Camii veya halk arasında buna Tophane Camii de deniyor. Bu caminin yanında hemen bir tane daha özelliğimiz var. Tophane Saat Kulesi'dir ki ondan da biraz sonra bahsedeceğim. Bu Nusretiye Camii'nin bulunduğu yerde aslında Arabacılar Kışlası Camii denen küçük bir cami vardı dostlar. İkinci Mahmud buraya Nusretiye adı verilen camiyi yapıyor ve bin sekiz yüz yirmi altıda bu camimiz ibadete açılıyor. Mimarı Kirkor Balyan caminin. Bu caminin özelliği özellikle yapıldığı yer içerisinde ampir ve barok üslup dediğimiz etki, mimari etki altında yapı kalıyor. Caminin içerisinde hem sebil, önünde, avlusunda hem sebil hem de muvakkithane. Ki bu kelimeyi daha sonra daha geniş açıklayacağım. Muvakkithane yani ezanların güneş saatinin ayarlandığı, ezan vakitinin ayarlandığı, zamanın belirlendiği muvakkithane var ve şadırvan da var. Burası çok önemli, güzel bir camimiz. Nusretiye Camii. Tophane-i Amire veya Tophane Kışlası olarak bilinen bu Nusretiye Camimizin özellikle bir daha özelliği Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra yapılmış olması burası. Yeniçerilere karşı zaferi kazandıktan sonra Sultan Mahmud, ikinci Mahmud, dikkat ederse Mahmudiye Camii demiyor veya başka bir ad vermiyor, Nusretiye Camii veriyor. Hani Vakayı Hayriye vardı ya, işte Vakayı Hayriye'den sonra yapılan camimiz Nusretiye Camisi'dir ve Barok tarzında yapılmış olan farklı bir üslubu vardır. Karaköy'de ziyaret edebiliriz, görebiliriz. Hatta bu caminin açılışı nedeniyle de bir madalya yaptırılıyor. Madalyanın ön yüzünde tuğra, ay içinde nişan iftihar, arka yüzünde Cami Nusret bin iki yüz kırk yedi yazısı bulunmaktadır. Camimiz açılıyor açılıyor ama bir özelliği var bu Nusretiye Camii'nin. Açıldıktan sonra minarelerin yeniden yapılması söz konusu. Evet, Nusretiye Camii'nin minareleri yapıldıktan sonra tekrar yıkılıyor efendim. Değişiyor. Neden? bin sekiz yüz yirmi altı günü açılış töreninde ikinci Mahmud deniz yoluyla geliyor. Kubbenin mahyaları örttüğünü fark ediyor. Bunun üzerine on dört Mayıs bin sekiz yüz yirmi altıda minareler alt şerefe kadar, şerefelere kadar yıkılıyor. Ve üst şerefeler daha yükseğe kaldırarak yeni minareler baştan yapılıyor. Yani bu bakın ikinci Mahmud'un hassasiyeti. Mahya dediğimiz biliyorsunuz Ramazanlarda asılan, Ramazan'la ilgili özel yazılar, özel resimler, mumlarla yapılan güzel bir sanattır mahya geleneği. Bu bakıyor ki minarenin kendisi estetiği mahyaları örtmüş. İkinci Mahmud bunu fark ediyor ve minareler yıkılıyor. Evet, cami açıldıktan sonra minareler yeniden yapılıyor efendim.
Bu camimizin bir başka özelliği de içerisinde avluda az önce demiştim muvakkithane ve sebil olmak üzere iki ayrı daha yapı bulunur. Eskiden caddenin karşısında kışla yapısı yanında bulunan yapılar vardı. Bugün o yapıları göremiyoruz. Sonradan taşınıyor. Caminin mimarisi ve dış süslemesine uygun biçimde tam önüne ikinci. Abdülhamit Han tarafından bin dokuz yüz birde İtalyan mimar tarafından bir çeşme yapılıyor. Söz konusu çeşme bin dokuz yüz elli altıda yerinden sökülerek Maçka'da İstanbul Teknik Üniversitesi'nin binasının karşısına kuruluyor. Evet, şu anda Karaköy'den ya da geliyoruz Kabataş'tan Karaköy'e doğru giderken sol tarafımızda kalıyor Nusretiye Camii. Orada eskiden çeşme vardı. İkinci Abdülhamit Han yaptırıyor bunu. Ve bu daha sonra yol geçmesi üzerine şimdiki Demokrasi Parkı dediğimiz Maçka'daki teleferin olduğu yere bu çeşmemiz naklediliyor dostlarımız. Bu da Nusretiye Camii'nin bir başka özelliği. Burada sözümüze başlarken dedim ki Nusretiye Camii'nin yanında bir saat kulesi var demiştim ki bu saat kulemiz özellikle neden buraya yaptırılmış, özelliği nedir? İstanbul'da yapılan saat kuleleri anlatacağım birazdan. Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılıyor saat kuleleri. Rivayet odur ki anlatılır efendim, denetimde böyle tebdil mekan, gez, tebdil kıyafet gezerken padişah mahkemelerin geç başladığını görüyor. Neden böyle geç başlıyor diyor kadılara. Efendim saatimiz yok, bilemiyoruz diyor. Bunun üzerine Tophane'ye işte o meşhur Tophane Saat Kulesi yaptırılıyor Abdülmecit tarafından efendim. Tophane Saat Kulesi Nusretiye Camii'nin hemen yanındadır. Başka bir adıyla da Nusretiye Saat Kulesi adıyla bilinir. Bu İstanbul'da ayakta kalan en eski saat kulesidir dostlar. Ee, üzülerek söylüyorum, maalesef bugün Karaköy'den geçerken ya da Nusretiye Camii'ne gelirken bu saat kulemiz maalesef yeni yapılan binalardan ve yanındaki binalardan dolayı arkada kalmış, adeta unutulmuş, itilmiş bir şekilde kenarda durmaktadır. Gönül istiyor ki ortaya çıksın. Şu anda ziyaret etmek isteseniz bile izinle giriyorsunuz çünkü başka bir mülkün içerisinde. Ee, de, tekrar ediyorum, İstanbul'un en eski saat kulelerinden bir tanesidir Nusretiye Saat Kulesi ya da Tophane Saat Kulesi. Ama e, çok da güzel mimari özelliği vardır. Sadece uzaktan böyle ya da tramvaydan giderken beş altı saniyede görebiliyorsunuz, o kadar. Saat Kulesi'nin özelliği, bu ilk saat kulemizin özelliği, dört cephesi birbirine eş olarak tasarlanan kulenin denize bakan cephesinde de Sultan Abdülmecid'in tuğrası vardır. Diğer bir saat kulemiz ise Dolmabahçe Sarayı Saltanat Kapısı ile Bezmi Alem Valide Sultan Camii arasındaki saat kulemizdir. Bu da bin sekiz yüz doksan yılında başlanmış, bin sekiz yüz doksan dörtte ya dört yıl sürmüştür.